Selam YouTube.
Merhaba.
Kanalımıza hoş geldiniz. Bu bizim ilk videomuz. Umarım beğenirsiniz. Ekibi tanıtmayı düşünüyoruz. O zaman ben hızlıca başlayayım. Ben DACL0 grubun birinci üyesi ve ekibi kuranım. Şimdi sıra sende.
Arkadaşlar merhabalar ilk önce. Benim ismim Aysi. Kanalımıza like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Ben grubun ikinci üyesiyim.
Ve şimdi hepiniz hazırsanız üçüncü üyeye geçeceğiz.
Merhaba, benim adım Browly. Ben grubun üçüncü üyesiyim.
Evet, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Yani videoyu beğendiğinizi umuyoruz. Yani şimdi
Like at, abone ol. <laughs>
Like atıp abone olmayı unutmayın. Zorlamıyoruz sizi ama isterseniz olabilirsiniz. Yani iyi bir aile olmayı düşünüyoruz. Ve çok istiyorsanız gruba katılabilirsiniz. Gruba katılmak için de yorumlara ben katılmak istiyorum yazabilirsiniz. Biz grupça toplantı yapacağız ve isterseniz gireceksiniz. İşte ekibe daha çok üye girecek.
Evet. Şimdiden görüşürüz.
Şimdilik bu kadar. Görüşürüz hepinize.
Bye.